Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance güncelleme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Binance güncellemesi ne zaman yapılacağını öğrenmek için web siteden duyuru bölümünü takip edebilir. Binance güncelleme sorununda Binance'in ne zaman güncelleme yapacağını öğrenerek o saatlerde işlem yapmayarak güncelleme sorunundan yani güncelleme var mı yok mu kontrol edin. Eğer güncelleme yoksa ve yine bir güncelleme problemi yaşıyor gibi düşünüyorsanız Binance destek ekibiyle iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.